Herkese merhaba sevgili Teknoloji Oku takipçileri, ben Özgür Çetin. Test merkezimize gelen Xiaomi Mi dokuz T'yi kutusundan çıkartıyoruz. Neden kutu açılımı yapıyoruz? Biliyorsunuz sıfır ürün geldiği zaman bu şekilde kutu açılımını yapıyoruz. Xiaomi'nin ön yüzünde gizlenebilir kamerası olan bir cep telefonu. Şöyle kenarlarından açalım. Plastik şu şeyimizi şöyle kaldıralım ve şu an gördüğünüz gibi açıldı. Birazcık hem açarken hem de teknik özelliklerden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Xiaomi Mi dokuz T altı nokta otuz dokuz inçlik iki bin üç yüz kırka bin seksen piksellik AMOLED bir ekranla geliyor. yüzde seksen altı nokta bir ekran gövde oranı var. Şöyle çıkartayım kutudan. Önce bir böyle bir kutu çıkıyor. Kutuda ne var? Muhtemelen burada kılıf var gibi hissettim ben. Ama şöyle bir açalım. Evet. Sim kart iğnemiz burada bulunuyor. Evet, bir de güzel bir şöyle şunları bir kenara kaldıralım. Şu bıçağımızı da kenara koyalım. Artık işimiz bitti onunla. Garanti kağıtları işte klasik görüyorsunuz. Şöyle kullanım kılavuzu filan. Şimdi şöyle bir de kılıf çıkıyor. Kılıfı şöyle göstereyim. Sert bir kılıf. Yani çok aşırı sert değil ama çok yumuşak da değil. Şu an sesi duyuyorsunuzdur muhtemelen diye tahmin ediyorum. Telefonumuz burada. Şöyle bir daha bir çıkartıp bir daha bir gösterelim. kırk sekiz megapiksellik bir arka kameramız var. Triple kamera diye geçiyor. yirmi megapiksellik de bir ön pop-up kameramız var. Zaten yazıyor şu anda ekranda. altı nokta otuz dokuz inçlik AMOLED Full H D Plus olduğunu söylüyor. dört bin miliamper bir pilimiz var. on sekiz watt'ta fast charge destekliyor, hızlı charge. Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz otuz orta bir, üste yakın bir seviyede işlemcisi. Şu ekranımızın şu sticker'ımızı çıkartalım. Kamerayı, telefonu görüyorsunuz şu anda. Arka yüze bir bakalım. Burada da bir sticker var. Onu da biraz sökelim şöyle. Şu şekilde. Evet. Böyle çok şekilli yalnız bu arada. Yanlara göre, yanlara doğru böyle bir mavimtırak bir renk gidiyor. Görüyorsunuz şu anda. Biz bunun bir e, ön incelemesini yapmıştık biliyorsunuz. Türkiye lansmanı yapılmıştı. O siyahtı. Bu kadar güzel değildi bu arada. Böyle yanlara doğru şekilli böyle bir ortası siyah ama kenarları mavi, laciverte yakın bir mavinin olduğunu görüyoruz. Üçlü kameramız hemen şurada mevcut. kırk sekiz megapiksellik ana kameramız var. Bunun yanı sıra sekiz megapiksellik bir kameramız da buna eşlik ediyor. Aynı zamanda on üç megapiksellik bir kameranın da bulunduğunu söyleyelim. Vallahi güzel yani. Biri telefoto için, diğeri de geniş açı için kullanıldığını belirtelim. Yan yüz bayağı bir şık. Şurada kırmızı bir tuşumuz var, görüyorsunuz. Şurada şöyle Kırmızı bir tuşumuz, güç tuşumuz var. Açalım bakalım ne gösterecek bize. Evet, şu anda açılıyor. Telefon açılırken biz diğer kutu içeriklerine bir göz atalım. Kılıf çıktığını söyledik. Şöyle bir adaptörümüz var. Kutudan çıkartmış olalım. Şöyle on sekiz watt kablolu şarj desteğinin olduğunu söylemiştik bunun. Şöyle fena değil, çok büyük değil, çok da küçük değil. Bir adaptörümüz mevcut. M I U I on'la geliyor bu arada. Şu an ekranda görüyorsunuz. Hemen şu kablomuzu da bir çıkartalım. Kablomuzu da çıkarttık. Type-C kablosu. Şöyle şuradan da göstermiş olayım. Şurada görülüyor. Standart Type-C hem bilgisayar için hem de şarj için bunu kullanıyoruz. Şöyle kenara koyalım. Buralarda bir yerde bir kulaklık da olabilir mi? Burada yok bir şey. Evet, kutudan kulaklık çıkmıyor diyeceğim herhalde ama bakıyorum, evet. Kutuda bir şu an bir kulaklık göremedim ben. Artık bize gönderilen sürümde mi böyle yoksa genelde mi böyle bilmiyorum. Şu an bir kutuda bir kulaklığımız yok. Şimdi telefon açılıyor. Açılırken diğer teknik özelliklerden bahsedelim. Snapdragon yedi yüz otuz işlemcisinin olduğunu söylemiştik. altı gigabayt RAM eşlik ediyor bu işlemciye. altmış dört ya da yüz yirmi sekiz gigabaytlık iki farklı depolama seçeneğimiz mevcut. Adreno altı yüz on sekiz ile geliyor telefon. E, G P U anlamında baktığımızda Adreno altı yüz on sekiz G P U'sunun olduğunu söyleyelim. Şuradan da bu arada Türkçeyi bulalım. Devam edelim. Buradan tekrar bir daha Türkiye seçmemiz lazım. Bunu biraz daha kolay yapsalar sanki fena olmazmış. Tekrar T harfine gideceğiz. Şu anda P, R, S, Ş, T. Türkiye'ye geldik. Evet. Next diyelim. Şimdi bu ağa bağlanmayalım. Kabul ediyoruz. Şimdi sim kartı kontrolü tabii yok. kırk sekiz artı sekiz artı on üç megapiksellik bir ana kameramız var. Pop-up kameramız var. Birazdan göstereceğim onu. yirmi megapiksel üst yan yüzde bulunuyor. dört K otuz F P S video kayıt yapabiliyor. Ana kamera, ön kamerası ise Full H D otuz F P S kayıt yapıyor. Android dokuz işletim sistemi ile geliyor. Bunu atlayalım diyelim. Tekrar kontrol et diyor. Evet, şimdi geçelim buraları. Kabul ediyoruz. Şu an işlemler yapılıyor. Bunları geçelim. Bir tane tema seçtik. Next diyoruz. Şu anda kurulumu tamamlıyor. Kurulum tamamlarken biraz daha özelliklere bakalım. Android dokuz sıfır geldiğini söylemiştik.
Wi-Fi sekiz yüz iki A C desteğimiz var. Bluetooth beş sıfır, ekrandan parmak izi okuma, dört bin miliamperlikte pilin olduğunu belirtelim. Şık bir telefon. Şu şöyle göstereyim ben birazcık bu açılmaya çalışırken. Şuraya da bir netlik yapalım. Şu kısımda şurada bir görüyorsunuz, şöyle bir mekanizmamız var. Kameramız burada bulunuyor. Bu kamera pop-up şeklinde açılıp kapanabiliyor. Yine benzerlerinde olduğu gibi biliyorsunuz daha önce Oppo'nun Reno modelini de biz kutudan çıkarmıştık. Benzerlerinde olduğu gibi düşmelere falan dayanıklı. Yani böyle hafiften bir düşürdüğünüzde kamera otomatik olarak kapanıyor. Şu anda kurulum yapılıyor, ekranda da biz görüyoruz. Bu arada telefonun fiyatını merak edenler için söyleyeyim. Bu telefonun altmış dört gigabaytlık sürümü üç bin yedi yüz doksan dokuz T L'den satılacak. yüz yirmi sekiz gigabaytlık sürümü ise üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satılacak. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Peki bize gönderilen sürüm hangisi? Bize altmış dört gigabaytlık depolama alanı olan sürüm gönderilmiş. Şu anda uygulamalar yükleniyor. O yüklenirken ben de şöyle arka tarafı bir daha bir göstereyim size. Çok şık bence, şu tasarımı çok beğendim. Hoş olmuş. Kameralar orta kısma konumlandırılmış. kırk sekiz megapiksellik, biliyorsunuz Sony'nin bir sensörü kullanılıyor burada. Ve sekiz megapiksellik ve on altı, on üç megapiksellik ikinci kameralarda yine burada yer alıyor. Birisi geniş açı, diğeri de telefoto için kullanıldığını belirtmiş olalım. Evet, telefonumuz açıldı. Şu anda ekranda Mi dokuz T'yi görüyorsunuz. Ee, kamerasını bir gösterelim hemen hızlıca. Her zaman yaptığımız gibi izin verelim. Tamam diyelim. Tamam. Şimdi tabii arka kamera şu anda. Normal açımız bu biliyorsunuz. altı, sıfır nokta altı x'lik ultra geniş açıya geçtik. O da şu anda ekranda görüyorsunuz. Bir de iki x olması lazım. Evet, iki x'lik bir optik zoom'umuz mevcut. Tabii şimdi ön kameraya geçelim. Hemen o şekli yapayım size tekrar. Gördünüz, şurada bir kameramız açıldı. El sallayayım ben de sizlere. Kameramız şuradan açılıyor. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Biraz daha oraya netlik yapayım. Tekrar kapatalım. Gördüğünüz gibi kapandı. Tekrar açıldı. Böyle bir pop-up kameramız var. Ön tarafta bir kamera yok gördüğünüz gibi. Bu yüzden çok, e, şık bir telefon olmuş. Tabii ki kamera olmadığı için ekranda da neredeyse çerçevesiz bir şekilde tasarlanmış. Bu arada merak edenler vardır belki. Bu telefonda sensörler nerede? Çünkü bazı işte ışık sensörü vesaire olması gerekiyor ön tarafta. Bunu da ekranın içine üst taraflarda bir yere konumlandırmışlar. Nerede olduğunu ben tam olarak bilmiyorum ama üst tarafta ekranın altında daha doğrusu konumlandırıldığını da söylemiş olalım. Bu arada az önce söylediğim o hareketi yapalım. Hani, e, bunu ben kutu açı, e, ilk izlenim videosunda da anla göstermiştim. Şöyle şimdi bir hareket yapacağım ben. Kamerayı hafiften düşüreceğim. Telefonu daha doğrusu. Kamerası otomatik olarak kapanacak. Gördüğünüz gibi küçük bir hareketle kamera otomatik olarak kapandı. Tekrar bir deneyelim. Şu an açıldı.
Yani bu tarz düşmelere karşı dayanıklı olduğunu da söylemiş olalım. Hatta Xiaomi'nin açıklamasına göre üç yüz bin kere açılıp kapanmaya dayanıklıymış. Bu da günde on keredi galiba, yanlış hatırlamıyorsam, kullanırsanız sekiz yıla tekabül ediyor. Zaten sekiz yıla kadar bu telefonun bir sürü versiyonu çıkar. Çok da gerek kalmayabilir. Şöyle bir arayüze de bir kez daha bir bakalım hızlıca. M I U I arayüzü var. on nokta üç nokta altı olduğunu şurada söylüyor. Mi dokuz T işletim e, e, telefonumuzun ismi zaten burada mevcut. Bu şekilde bilgileri de yine telefonun işte ekranında şu anda arayüzünden de görüyoruz. Standart bir Mi arayüzümüz, M I U I arayüzümüz bizleri karşılamış oluyor. Telefon güzel bir telefon. Fiyat, fiyat biraz yüksek. Evet biliyoruz. İşte vergiler şunlar bunlar derken artık biliyorsunuz bu fiyatlar epey yüksek hale geldi. Ama yapacak bir şey yok. Artık orta seviyeler ne yazık ki üç bin lira civarında başlıyor ki bu da üç bin yedi yüz lira gibi bir rakamda. Ama kamerası iyi, kırk sekiz megapiksel olması iyi. E, bunun detaylarını da güzel bir incelemeyle yaptığımız zaman sizlere anlatmış olacağız. Mi dokuz T ile ilgili merak ettiğiniz soruları bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, Instagram, Facebook ve Twitter hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda, farklı bir incelemede karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.